Transport danışmanlık firması olarak 16 yıllık tecrübemizle ulaştırma mevzuat danışmanlığı hakkında siz değerli firmalara hizmet sağlamaktayız. Bugün sizlere K belgesi nedir, K belgesi türleri ve sorumlulukları hakkında bilgilendirme gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak K belgesi nedir? K belgesi ticari amaç ile ruhsatında kamyon ve kamyonet ibareli araçları bulunan gerçek ya da tüzel kişiliklerin, firmaların alması gereken yetki belge türüdür. K belgesi kendi içerisinde 3'e ayrılır. K1 belgesi, K2 belgesi ve K3 belgesi olmak üzere. K1 belgesi ticari amaç ile nakliye hizmetini sağlayan firmaların alması gereken bir yetki belge türüdür. K2 belgesi kendi iştigal konusu ile, yani kendi ürünlerinin satışını, dağıtımını ve pazarlamasını yapabilmek amacıyla almış olduğu bir yetki belge türüdür. K3 belgesine geldiğimizde ise K3 belgesi ticari amaç ile evden eve nakliye firmaların alması gereken bir yetki belge türüdür.